Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün binek avına çıkacağız. Metin 2 oynuyoruz. Hemen şu kaçan pelerini giyelim. Lucy'nin yüzüğü. Pot alalım. Alalım mı? Çok da gerek yokmuş ya. Bir tane alalım. Öfkemizi basalım. Atımızı çağıralım ve koşalım. Bir de gidelim. Verebiliyoruz mu? Sana çorap. Veremiyoruz. Daha fazla punch. Punch'la <clears throat> geyiğimizi alalım. Gücümüze güç katalım. Baba baba baba. 7'den 9'a kadar olan bir etkinlik bu. Ben hayalet ormana gideceğim. Işınlanıyoruz. Hadi bakalım. Bu arada metinleri şu ortalama 30 artı 6 zehirle keseceğim. Burada bir arkadaş görev yapıyor herhalde. Koş. Geyiğimizi çağıralım. Ay ışıklarını toplayalım. Bu arada ay ışığı sattım biraz. 37 M para yaptım. İnşallah. Neyse ben Metin'i arayayım. Bulunca geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, bir tane buldum. Bu arada şu eldivenimizi de giyelim. Bir de zalimiz ya, şu eldiveni giyelim. Eldivenlerle takılıyorum. Bu eldivenin ne işe yaradığını bilmeyen arkadaşlar olabilir. Ben hemen aydınlatayım onları. Bunu taktığınız zaman slot keserken hani dereceniz düşüyor ya, iki katı düşüyor. Ve benim en çok ihtiyacım olan şey. Hırsız eldiveni zaten bilmeyen yoktur. İki katı nesne düşürme. Düşürme. Şurada ruh taşım var da okuyamıyorum maalesef. Zalimim. Aslında metin bitiminde başlatacaktım da çok sürmüyor zaten. Bir dakikada kesiyoruz. Süt şerbeti. Hop, hadi okey koleksiyon kartı. Şu okey koleksiyon kartı da çok zor düşüyor. Ne düştü? Kutsal sert yay, hız taşı, cehennem çıkarma kılıcı, pardon, şeytan çıkarma kılıcı, kırmızı iksir. Şunları çıkartalım.
Bunları takalım. Nerede lan? Yüzük nerede? Yüzüğüm nerede? Evet, ikinci metini bulup geleceğim diyecektim. Bulduk. Evet. <laughs> Biraz şanslıyız. Bir de Bambi falan var ya, hızlı kesiyorum. Aha, orada üçüncü metin var. Ne kadar şanslıyım. Tabii içinden çıkacak şey de şansımı belirleyecek. Hadi bakalım. Güzel vuruyorum ha. 2000, 3000, 4000. Güzel. Bakalım dereceye. Derece nasıl düşüyor? 457. 453. Bakın güzel düşüyor. Eldivensiz o kadar düşmüyor. Yanklarımızı toplayalım. Yank fakirin umududur. Atasözünü de koydum burada. Evet. Şunları alamıyorum. Oo, bizim Metin'e ortak çıktı. İlk ben gördüm lan onu. <laughs> Bak bak bak. Biri küfür etti. Neyse. Oğlum bana mı dalacaksın lan? Neyse tamam. Bir tane daha hava kılıcı yakalım. Bu ikinci metin. Bakalım ikinci metinden düşecek mi? 1,5 saat boyunca keseceğim. Kaç tane bulursam. Bu arada kötü yorumlar geliyor önceki videoma. Ne çıktı? Bu. Hop. Gereksiz. Abi boş şeyler çıkıyor. Çok boş şeyler çıkıyor. Neyse arkadaşlar. Metin bulup geliyorum hemen. Evet, üçüncü metin de buldum. Kesiyoruz. Bakalım bundan ne çıkacak. Eldivenlerimi taktım yine. <clears throat> Bu metin kısa sürüyor. Hava kılıcını açtım. Bitene kadar bitiyor. Kaç süre? 85 süre. Hadi bundan bir binek at. At artık. Hız taşı artı 2. Gereksiz. Gerçi ben Bambi'yi çağırmadım ama. Hadi bakalım.
Evet. Güzel peri. Peri ordusu. Ormanın yarısı bana dalıyor şu an. <laughs> Bakın ne kadar güçlüyüm. Pot bile basmıyorum diyecektim. Ne çıktı? Kurtuluş yelpazesi. Hız taşı artı 2. Oğlum artı 4 falan versene lan. Neyse. 4. metinde görüşürüz. Evet, buldum metinimizi. Metin Ma. Ne lan bu? Ma'an. 80 levellik. Bu binek düşürme benim leveller için, yani 70 levelle 80 arası için hayalet orman güzel. Ben çok düşürdüğümü hatırlıyorum yani. Çorap kazandık. Bundan bari ver lan. <laughs> Bu kaçıncı metin? 5 mi 6 mı? Neyse ne. Savaş bölgesi 5 dakika sonra açılacak. Açılsın bakalım. Savaş bölgesinde de video çekeceğim. Her yerde çekeceğim video. <laughs> Sizi video manyağı yapacağım. Bir hava daha açalım. Evet. Bence bundan çıkar. Çıktı mı, çıktı mı, çıktı mı, çıktı mı, çıktı mı? Hop. Çıkmadı be. Lanet girsin. Ya abi pelerini. Bir dahaki metinde görüşürüz. Hop ben geldim. Yine metin, yine metin, yine metin. Bu sefer düşecek inanıyorum. Zaten daha bir saatimiz var. Bir saatte bir 10-15 tane daha kessem olur herhalde. <clears throat> Pukma Metin. Hadi abi gözünü seveyim. Bundan bari düş. Uykum var zaten. Abi oyun biraz kasmaya başladı. Neden böyle oluyor? Bayan kostümü alınır RP'li.
Hop. Savaş bölgesi açılmış. Belki uğrarız. Evet, çıktı mı çıktı mı çıktı mı çıktı mı? <laughs> Ay pislik böceğine ya. Abi tek karım pot ya. Şu kaçan pelerini giyelim. Bir dahaki videoda video dedim ya. Video dedim ya. Bir dahaki metinde görüşürüz. Evet, bir tane daha buldum. Onu kesiyoruz. Bu arada kötü yorumlar geliyor. O kötü yorum yapanlara, küfür edenlere çok güzel şeylerim, planlarım var. Akıllı olun, akıllı. <laughs> Kimse burada küfür yerken zevk almıyor. Siz küfür ederken zevk alıyor olabilirsiniz ama ben almıyorum. Beni deli etmeyin. İsyanlardayım. Mavi iksir o. Hadi abi buradan güzel bir binek. Binek ne acaba ya? Geyik meyik falan olabilir. Abi yoksa saatleri mi değişti bunun ya? Bedavadan kesiyoruz ama. <laughs> Değişmemiştir inşallah. Buradan bir tane çıksın anlarız. Hadi abi hadi hadi. Bak havam da bitti. Ne çıktı? Aha bak. Yavru rengi mührü. Oğlum direkt niye bu çıktı lan? Ayıp be. Uyuz oluyorum ha. Bir tane çıkartıyoruz onda da. Ne özelliği ne bunun? Senin özelliğin ne yeğenim? Şunu çıkar. Ne diyor? Savaş eğitimi aldıktan sonra binicisine canavarlara karşı %5 oranına kadar güç verir. Abi ben ne yapayım bunu? Şu büyük... Neyse onu ekle. Bak şimdi moralim bozuldu. Moralim bozuldu. Neyse bir dahaki metinde görüşürüz. Evet, diğer metinde buldum. Bu sefer 80'lik. Ama cidden yani %5 oranında canavarlara karşı güç. Bu arada okey koleksiyon kartı düştü. Alalım onu. Yavru rengeyi mührü. Bunu videonun sonunda giyeceğim. Basacağız bunu. Seyisimizde basacağız. Mutasyonum var. Evrim parşömenim var.
Onlarla basacağız. Bakalım görüntü nasılmış. Sürpriz. <laughs> 49 tane ay ışığım var. Derecem kaç oldu? Bakın kaçtı? 16.000 küsürdü. Aynen. Bir 600 derece falan kasmışız. İyi yani. Ben şeyi seviyorum. Mühür direkt düşmeyecek abi. Parşömeni miydi neydi öyle bir şey. Ben dönüştüreceğim. Öyle daha güzel. Ben seçebiliyorum özelliğini. Böyle seçemiyoruz. Baksana %5 canavarlara karşı güçlü. Ben ne yapayım canavarı? Bana ver savunma. Ben bedenselim abi. Bana savunma ver. Bak savunmamız 608. Yine fena değil de. Neyse. Buna da şükür. Gerçi yine düşse aynı özellik olur. Kutsal sert yay falan filan. Bir şey atalım ya. Atalım mı? Atalım. Neyimiz var, neyimiz yok. Kırmızı iksir, mavi iksir. Şuradan ne atsak? Ne atsak yine? Şu hız taşlarını atalım ya. Nerede diğeri? Diğeri nerede? Diğeri de burada. Kutsal sert yayı al abi. Tamam. Diğer metinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir tane daha buldum ama bu sefer ortak çıktı. İlk ben görmüştüm. <laughs> Adam olun lan. Aa bak geyiğimiz var. Biz niye çağırmadık ki geyiği? Bana vuruyor mu lan sen? Dubai. İnşallah bana çıkar. <laughs> Bu arada ben ejderha taşı bana niye çıkmıyor ya? Ejderha aa beni terk etmiş. Terk edildik. Ben tek başıma daha hızlı kesiyorum. Oğlum rahat dursana. Bak adamda aslan var. Bize geyik çıkıyor. Ayıp be. Yürü git lan, daha onlara ölüyorsun. Gelmiş bana burada artistlik yapıyor. Artist. Bak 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 kekoya bak. <laughs> Ulan var ya, bir de adam bizi kesiyormuş. Kaç vuruyor? Ey. Aha, savunma taşı artı 4. Sen adamsın lan. Helal olsun. Helal olsun. <laughs> Nerede bu? Adam ya. O olmasa çıkmazdı bana. Neyse, bir dahaki metinde görüşürüz. Ve bir tane daha buldum. Bu da son metnimiz olsun. Sonra gidelim bineğimizi dönüştürelim. Bakalım güzel bir şey çıkmış mı?
Çıkmadı ama neyse. <laughs> Bu ne abi? Çer çöp doldu zaten envanterim. Bir de şunlar gelmiş. Bana şey diyor, ork reisi kes diyor. Bir tane daha yer vereyim sana diyor. Bir tane dediğim bir satır. Yani 5 kare. Evet, bakalım bundan ne verecek. Bir ruh taşı falan versen ya. Verirse ölür. <laughs> Tıt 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 tıt. Yank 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 yank. Yerde para görseniz ne yaparsınız? Alırım. <laughs> Ne çıktı? Kurnazlık taşı, kutsal sert yay, cart. Şu iksiri alalım, şu iksiri alalım. Bu kaç? Artı 0. Bunu atalım. Artı 1'i alalım. Bunlar hep taktik. Herkes vermez bu taktiği. <laughs> Evet. Köye git. Bakayım. Şurada metin varsa keselim. Yoksa köyümüze dönelim. Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar. Dız. Neyse, yokmuş. Hadi köyde görüşürüz. Evet gençler, şimdi sıra geldi bineğimize binmeye. Bu ata elveda diyoruz. Yolla atı. Bindik. Evet. Geyiğimiz bu. Güzel boynuzları var. Falan filan. Şimdilik bunu basalım. Devam. Tamam. Ne oldu bu? Hop, böyle bir şey oldu. Fena değil. Bunun boynuzları daha güzel. <laughs> Ve kırmızı. Bir kez daha basalım. Bir dakika, %5'ti. Binicisine canavarlara karşı %3 mü? Hani 5 diyordun. Neyse, bir daha basalım. Bu sefer ne oldu? Hop. Daha demin daha güzeldi ya. Bu en üst seviyesi. Bunun üstü yok. Bilen bilir zaten. Bakıyoruz. Yok ya, önceki daha güzeldi. Bu ne diyor peki? %5. Ha, o demek ki şeyi gösteriyordu.
En fazla verebileceği. Canavarlara karşı derken canavar slot oluyor muydu ya? Hop hop hop. Bakın hızlı ha. Normal ata göre hızlı. Cukku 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 cukku. Evet Ne?
Hala şey mi?
<clears throat> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Benim çekmemi istediğiniz Metin 2 ile ilgili konuları yorum kısmına yazabilirseniz sevinirim. Siz yazın, ben de çekebildiğimi çekerim. Çekerim yani. Kötü yorum istemiyorum. Kalbimi kırmayın. <laughs> Ben kırılmam kardeş. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.